Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle burada buraya görüyorsunuz ki bugün parkur yapacağız arkadaşlar. Öyle rastgele değil arkadaşlar. Sahil yapımındaki gibi. Onu ben seçmiştim arkadaşlar. Video başlamadan önce her zaman söylüyorum, abone ve like atmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Evet, parkur tasarımı tasarımı tasarım. Parkurda tabii ki de ilk önce bir lava var. Şuradan bir, bir blok seçeceğiz tabii ki de. T N T bloğla yapacağım arkadaşlar. Şimdi burayı on, on çarpı on yapacağım arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buraya lev, levha ile bir işaret edelim. Bu arada arkadaşlar videonun videonun sonunda yap, yapacağım arkadaşlar parkuru. Evet. Düşünüyorum ki geçemeyeceğim. Kaç bu? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Daha daha koymayacağım. Tam buraya da artık vermemize gerek yoktur. Şöyle yapacağım. Çimlok, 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 çimlok. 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 Nasıl siz ne yapıyorsunuz gene? Ayrıca koyun. Ölmek mi istiyorsun? Bak şimdi buraya lav dökeceğim. E sen yanmak istedin, lava girdin. Ben buraya parkur yapıyorum koyunca. Ama ölürsün böyle. Dur, bunları T N T yapacağımız için bunlar patlar. Hemen bunlara T N T patlar kapat. Ateş yayılır da kapat. Bunu da şöyle şöyle. Bunu şuraya koyalım.
Evet, şimdi şuradan. Evet, şuradan. Oo. Hmm. Bu da birleşik değil. Of. Oh, bayağı güzel oluyor. Şimdi şuraya da. Burası arkadaşlar biraz uzun sürebilir. Ne? Şuradan da devam edelim. Oo. Ne ara geliyor la? Eskiden bu kadar uzun gelmiyordu. Kısa süre gelmiyordu. Bir saniye sonra geliyordu ya. Artık kısa. Evet arkadaşlar, kanalımda bir tane canlı yayın açmıştım arkadaşlar. Bir tane videomun canlı yayını açtım, evet. Canlı yayını açtım, o kadar söz verdim, artık açtım. Herkes canlı yayın açmaya başlamış, ben de açtım. Ben de diyeyim, ben de açmaya başlayayım dedim. Ben de açtım işte. Evet. Evet, şuradan koyalım. Ha, biraz az kaldı ya. Bu arada arkadaşlar, Skyblock, Skyblock pek uzun zamandır gelmiyor. Gelsin mi arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Ama gelsin derseniz, gelsin derseniz şöyle gelecek arkadaşlar. Yani karanlık efektiyle gelecek arkadaşlar. Yani tam bir challenge. Yani orası da bir challenge olsun. Orası da kalmış. E niye ben buraya koyuyorum? Bir tane daha, bir tane daha yanlışlıkla bir şey yapayım. Şuradaki masaya vuracağım ama şuradaki yanındaki masayı duyun. Buna vuracağım işte. He, senin ne yapayım mi? He, sen, sen en azından girmedin, seni yapmayacağım. Buraya T N T parkuru yapacağım. Burası başı. Bu yanmayacak zaten. Aşama bir.
Parkuru aşama bir. Burada tabelaya ne olmuş ya? T N T T N T blokları ile parkur yap. Yazdık. Aşama üçe kadar yapacağım arkadaşlar. Tam buradan buradan arkadaşlar şuradan bir yapalım. Hadi bir geçelim. O geçtik. Hiç koşmadan hem de şuradan şuraya bir koyalım. Bir şuraya bir koyalım. Geçtik. Ama bu biraz kolay oldu yani. Buraya, buraya atlanacak. Buraya atlamayacağım tabii ki arkadaşlar. O kadar da hileci değilim. Ya kendi yaptığıma buraya atlamayacağım arkadaşlar. Eğer ki parkuru yanlış tamamlarsak elmas alamayız. Sonra yaratıcı alı, yaratıcı, yaratıcı, yaratıcı da da alırız ama ya ama ama bunu ama bunu da böyle yapacağız arkadaşlar mecburen. Tamam. Şimdi ne yapacağız burada? Dur bir. Hmm. Siz de düşünün arkadaşlar. Yorumlara yazın ya. Bunu da yorumlara yazın. Aha, şalteri bul oyunu. Şalteri bul oyunu. Oyunu yapacağım arkadaşlar. Yapmayacağım. Bunu da on şey yapalım yapacağım. Tam ipucu ekleyeceğim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir. Ya bir tane, bir tane kır vallahi, bir tane kır kır. Kırıldı gitti. bir, iki, ah, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu adada hava hava açıkta kalacak. Hiç o kadar uğraşmak istemiyorum. Çünkü yine buraya kapatmayacağım. Direkt kolayca girelim diye. Yine böyle kalsın. Ya da ya da sadece ya da sadece şuraya şuraya geçiş geçiş yeri yapalım. Tamamdır, burada arayacağım. Tamam.
Tamam arkadaşlar, şimdi şimdi arkadaşlar birkaç birkaç saat sonra videoyu durduracağım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar unutuyor, yani bazen unutuyorum da arkadaşlar yeni. O yüzden şuradan şu biraz beş kırk üç bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Yeri yapmayacağım. Bunun yeri de yapmayacağım arkadaşlar. Vallahi yeri de yapmayacağım. Baya baya güzel oluyor. Arkadaşlar niye niye ben niye ben hep güzel oluyor diyorum ya. Hı. Ben koyuyorum artık, sizi sevmiyorum artık ya. Ama ben severdim ama artık içeri girdiğiniz için sizi sevmiyorum artık. O koyun git. İçeri girmedin ama tekrar girmeni istemiyorum. Sonra da şöyle. Ama ıy baya uy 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 baya güzel oluyor, baya baya baya. Baya baya güzel be. Arkadaşlar bu arada bu arada Minecraft'ın iki kere üst üste bozulmuştu arkadaşlar. Birincisinde bozulmuştu arkadaşlar. Orada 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 Horizon diye short videosunda bozuldu. Tam bozuldu demiştim ya. İşte işte o işte bir tane daha bozuldu dün. Bir kere daha bozuldu yani dün. Bari üçüncü de bozulmasın. Herhalde güncellendiği için bizi şey yaptı arkadaşlar. Tam böyle öyle. Şimdi arkadaşlar kırmalı oyun yapacağım. Oğlum aşağı düşüyorum. Aşağı düşüyormuşum ha arkadaşlar. Şuradan. Peki arkadaşlar niye niye bunu koydum arkadaşlar? Bu demir kapı yapacağım. Demir kapıyı şu şalterle açacağım arkadaşlar. Şalterle, vallahi şalterle açacağım. E, buraya, buraya arkadaşlar saklayacağız. Burayı sandık bir yapalım arkadaşlar. Burayı sandık, sonra bir tane şalter koyalım işte. Şöyle.
Şalter. Bunu ayıralım. Bir iki. Bu şalteri koy. Şimdi buraya şimdi şimdi kapının başına ha, buraya oraya bakıyor. Aşama iki. Şalteri bul. Sonra buraya ipucu ipucu şu şalter şalter sandığı sandığın içinde. Evet. Hep buraya da geçeceğiz. Buraya da yaratıcı olacağız arkadaşlar. Geçecek. Kır şunu be. Sonra ne yapacağım? Ben biliyorum, ben biliyorum. Burada, burada arkadaşlar zincir bir şey yokmuş burada ya. O zaman neydi adı ya? Demir. Yani Allah'tan demir çubuk varmış. Buraya kadar kazacağım. Böyle koyacağız. Evet, şuradan. Arkadaşlar şunları bir kırayım, geliyor. Tamamdır arkadaşlar, yaptım. Şimdi bunu, şimdi bunu şu buraya getir. Bu da sonuncuydu. Bir git seni bir, bir git. Yoksa kill yaparım ha seni. Bunu kesin ölürsün ha. Vallahi ölür arkadaşlar ya, vallahi. Şimdi şu. Evet. Aşama aşama üç. Aşama üç.
Aşama üç. Dik, dikkat. Böyle yazın. Öyle yazıyor. Dik, dikkat. Dikkatlice geç. Dikkatlice geç. Buradan böyle geçeceğiz. Sonra buraya son olarak bir sandık koyacağım ve video bitireceğim. Ve de geçeceğiz buraya arkadaşlar. Evet. Bu yaş, bu yaş şimdi arkadaşlar cevher, cevher. Sonra onları alacağız. Şimdi şu. Evet arkadaşlar, şöyle de bir kazma koyacağım. Bir tane altınla elmas mı? Hayır, elmas kazma olsun. Çünkü bu, bu zaten kazıp kazabilir. Netherite yok. Hadi o zaman geçmeye çalışalım. Bayağı kısa yaptık ha. Şuradan, şuradan bir beş saat gibi geçsin, geliyorum. Evet, beş saat geçti arkadaşlar. Oyuna tekrardan döndüm. Oldu işte. Evet, aşama bir. T N T blokları ile parkur yap. Parkur yap. Geçeceğiz. Geçelim. Sese bak. Bakalım. Ölüyorum. Alın işte. Burada, burada doğduk. Biz öldüm. Doğmak istemiyorum. <laughs> Ödüm koptu. Vallahi ödüm koptu ya. Ben adama girince ödüm koptu. Gene koptu ya. Biz var ya burayı imkansız geçer. İmkansız geçemeyiz. Aa, aa, <laughs> ya.
Ama vallahi zor bu ya. Hadi. Hadi. Oh, oh. Ya. Oğlum bu ne? Durun arkadaşlar ben bir geçeyim ya. Ya burada yanıp duruyoruz ama ya. Niye yanıyoruz? Burası o kadar uzak mı ya? Bak geç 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 geç. Biz var ya burayı burayı imkansız. G vuramadım ya. Vuramadım işte. Ama burası çok zor ama ya. Nasıl geçeceğiz? Vallahi bir test yapsaydık bunu ya. Vallahi bilemedim arkadaşlar. Test yapmayı unutmuşum. Burada yanacağız. Evet yanacağız. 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 Buradan hiç zıplayamadık. Hı, hı. Ama niye oraya atladın? Karakter, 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 karakter. Vallahi sana, vallahi sana kötülük ya. Hı, al işte zıplama bir zıplama. yirmi dakika bile geçti. Bu uzun oldu işte. Bak geçtin işte böyle kızın. Böyle kızınca geçersin, geçersin. Şimdi böyle geçtik sonunda. Ben aşağı iki şalteri bul. İpucu şalter sandığın için. Neden, nerede sandığın içinde? Şurası burada mı? Yok burada değilmiş ya. Değilmiş. Bakın işte arkadaşlar unuttum yerini. Dur şuradan. Burada yokmuş. Dur bir şurada bir şurada mı var böyle? Allah Allah burada kaldık ama ya. Vallahi bir türlü bulamadım şu şalteri ya. Vallahi bulamıyorum, bulamıyorum, bulamıyorum. Burası. Abi biz böyle her yer kazacağız mı ya? Var buradadır. Zaten şey o, o oradan şeyin olmaz zaten. Nerede? Vallahi nerede ya? Burada mı? Aa, bakın bulamıyorum ya. Şurada mı var? Yani burada olsun. Nerede? Şurada mı? İnanamıyorum, bulamıyoruz ya. Allah'ım. Şurada. Bulamıyoruz vallahi, bulamıyoruz. Şurada mı? Şurada belki, belki. Aa bulduk. Sonunda, sonunda, sonunda bulduk ya.
Vallahi şalteri bulduk. Şalteri şöyle aç. Ha? Bu nedir? Aşama üç, dikkatlice geç. Ha? İlmek yoktu bence de. Yoksa hile olur arkadaşlar. Ben ah, düşüyoruz. Niye bu parkurda takıyor? Sandık. Alın arkadaşlar. Alıyoruz, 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 alıyoruz. Vallahi alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, siz, siz bunlardan hangisini istiyorsunuz? Elmas mı, altın mı, zümrüt mü? Lütfen yorumlara yazın. Ona göre size gelecek arkadaşlar. Minecraft oynuyorsanız. Evet. Evet. Evet, sizin şöyle. Şuradan mı çıkıyor mu? Bir bakalım. Allah Allah, çıkıyormuş. Evet arkadaşlar, o zaman videomuz sonuna gelelim. Biz vallahi zengin olduk. Bunun, bunun part dört, bunun aşama dördü gelecek arkadaşlar. Ama gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi o zaman videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bay bay. Böyle bir zengin oluruz ha.